Yeni nesle dönüştürülmüş çok güzel Ö S Y M ayarında bir soru. Bir kesik koni şeklinde bardak verilmiş. Buna su akıtan musluk otuz sekiz saniyede bardağı yarı yüksekliğine kadar doldurmaktadır diyor. Ve şekilde verilenlere göre kalan kısmı doldurmak için kaç saniye daha su akmalıdır demiş. Şimdi kesik koni şeklinde olduğuna göre şekli hemen tamamlamakla başlayacağız işe. Şöyle bakın tamamlıyorum ve benzerlik yapacağız arkadaşlar. Taban dairelerin merkezlerine birleştirerek yüksekliğimizi çizmiş olalım. Ve şu kesik koninin üst taban dairesinin yarıçapını çiziyorum. Yanda verilen eşit uzunlukları değerlendirelim. Bunlara A'ya A dersem eğer dikkat diyorum. ikiye dört olduğuna göre demek ki iki A ise yan tarafta, aşağı tarafta da iki A'ya eşit olmalı. Şu kesik koninin üst taban dairesinin yarıçapını bulabiliriz. Nedir? ikiye üç oranı var, bakın görüyorsunuz. O halde bu yarıçap iki olduğuna göre bu yarıçap üç olacak. Hatta burada ardışık olarak gittiğini, orta taban olduğunu da görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buna göre yükseklikleri yazalım. Karşı tarafa da oranlar aynen geçeceğinden iki A'ya iki H gelirse A'ya H gelecek. Yine burada da A'ya H gelecek. Şu yüksekliklerin dikliklerini de yerleştirdim. Ve bundan sonra benzerliği devreye sokacağım bakın. Benzerlik oranının küpü bize hacimlerin oranını veriyordu. Şu noktaya T dersem eğer şuraya da K diyelim. T, K, L. Bu koniye dikkat edin arkadaşlar. Buradaki benzerliğe bakıyorum. ikiye üç diyorum ve ikiye üçün kübünü aldığım zaman sekize yirmi yedi olacak. Ve böyle olunca da buradaki minik koninin hacmi sekiz V kadar olurken tamamının hacmi yirmi yedi V olacak. Arada kalan kesik koninin hacmi de yirmi yediden sekizi çıkartırsam eğer on dokuz V kalacak. Şimdi burada zaten kesik koni şeklindeki bardağı su akıtan musluk otuz sekiz saniyede doldurmuş yarı yüksekliğine kadar. Demek ki on dokuz V'yi otuz sekiz saniyede dolduruyor. Bu bir kenarda kalsın. Şimdi biz şu bölgeyi bulacağız. Bunun için tekrar benzerlik uyguluyorum. Buraya bakın A diyeceğim şu noktaya. Bu noktaya da B diyeceğim. T A B konisi ile T K L konisine bakacağız arkadaşlar. üçe dört geliyor ve o halde benzerlik oranının kübünü alalım. üçe dördün kübünü aldığım zaman yirmi yedi bölü altmış dört olur ki tamamı altmış dört olduğuna göre bu kez bu bölgeye ne kalacaktır? altmış dört eksi yirmi yediden otuz yedi kalacaktır. O halde doldurmamız gereken hacim yani kalan kısım otuz yedi V oluyor. Şu orantıdan devam edeceğim. Hatta tekrar yazalım arkadaşlar. on dokuz V'yi otuz sekiz saniyede dolduruyorsa otuz yedi V'yi de kaç saniyede doldurur? Ki gördüğünüz gibi iki kat geliyor. otuz yediyi de iki ile çarparsanız eğer yetmiş dört gelir ki doğru cevap da D şıkkı olur.
Tam bir T Y T tarzı çok güzel bir soru bakın bu da. Bir dik dairesel koni verilmiş. E, yarıçapı on santimetre, ana doğrusu kırk santimetreymiş ve bu koninin açılımı koordinat sistemine yerleştirilmiş. M merkezli daire x eksenine teğet olduğuna göre T noktasının koordinatlar toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar soruya nasıl başlayacağız, ne yapacağız? Öncelikle yapmamız gereken şey istenilen T noktasının koordinatlarını bulmak için şöyle apsisi bulma adına x eksenine bir paralel çekiyorum. Ve dairelerde yapmış olduğumuz en önemli şey neydi arkadaşlar? Merkezlerini birleştirmek. Onun için T ve M'yi de birleştiriyorum. T değme noktası olan P'den de kesinlikle geçecektir. Yani T P M doğrusaldır. Şimdi ana doğrusu koninin kırk iken açılımında bu artık yarıçapına eşit olacaktır dairenin. Yani burası kırk T B uzunluğu. Yine şu uzunluk da yarıçap kadar T P uzunluğu. Bunun yanında P noktasının apsisi verilmiş. O da bakın altıya eşit oluyor. Ve koninin taban dairesinin yarıçapı on olduğuna göre şu uzunlukta on. Yine merkezden T T'de indirdiğim dik, yani orijine indirmiş olduğum dik, bu da yarıçap kadar on birim. Şu dik üçgende görüyorsunuz ki altı, sekiz, on üçgeni oluştu. Zaten P noktasının koordinatları altıya on sekiz verilmiş. Şimdi bundan sonra yapmamız gereken şey, evet birbirine paralel iki tane doğru parçası mavi ile üzerinden gösterdim. Benzerlik arkadaşlar. Bu iki dik üçgen iç içe geçmiş ve altı, sekiz, on olduğuna göre üç, dört, beşin katı. Zaten büyük dik üçgenin hipotenüsü evet elli geldi. O halde diğer dik kenarlarda otuza kırk gelmeli. Yani şu yatay eksen dediğim dik kenar otuz olurken şu M'ye kadar olan kısımda kırk olmalı. E bu durumda T noktasının koordinatları ne oldu? Apsis otuz, ordinat da elli geliyor. Çünkü kırk artı aşağıya kadar da bir orijin noktasına kadar on birim var. Toplamda elli oldu. Bizden T noktasının koordinatlar toplamını istemişti. İkisini topladık seksen. E doğru cevap da evet B şıkkı geliyor. Şekil birde gösterilen tost makinesinde kalınlığı önemsiz tost kalıbı yardımıyla içinde bulunan kare biçimli ekmeğin köşegeni boyunca iz oluşuyor. Sonra ekmek doğrultusu değişmeden, evet önemli, altını çizdik. Ok yönünde dört santimetre ötelenmiş. Bakın burada. Ve tost makinesi tekrar kapatılıp açıldığında şekil ikideki görüntü oluşmuş. Yani bir de şöyle bir iz oluşmuş bakın. Son durumda ekmeğin iki iz arasında kalan yüzeyin alanı yirmi sekiz santimetre kare. Yani şurası arkadaşlar yirmi sekiz santimetre kareymiş. Böyle olduğuna göre başlangıçta verilen ekmeğin üst yüzeyinin alanını istiyor. Yani bizden istemiş olduğu bu karenin alanı. O halde bu karenin bir kenarını bulmamız gerekli ki alanına ulaşabilelim. O zaman ben şöyle yan tarafa bir kare çiziyorum arkadaşlar. Daha net görülsün. Karenin köşegeni Doğrultu değiştirmeden bir iz daha kalmıştı. Doğrultu değiştirmemesi demek ne demek arkadaşlar? Bunların birbirine paralel olması demek. Onun için altını çizdik zaten. Sonra şu aradaki alanda yirmi sekiz santimetre kareymiş ve dört santimetre bakın sağa doğru ötelendiği zaman bu uzunluk dört santimetre olur. Buradan devam edelim arkadaşlar. Bir karenin köşegenleri kırk beş kırk beş diye ayırıyordu. Hemen onu göstererek başladık ve kırk beş kırk beş doğrultu değişmediği için burada da bir ikizkenar dik üçgen oluştu. Bu ikizkenar dik üçgenin bilmediğim uzunluğuna x diyorum. X'e x, aradaki de bir ikizkenar yamuk oldu. Bu uzunlukta dört birim. Şimdi bize vermiş olduğu alan yamuk alanı yirmi sekiz santimetre kare. Bu arada kalan alanı arkadaşlar büyük dik üçgenin alanından küçük dik üçgenin alanı çıkartarak bulabiliriz. Ya da direkt yamuğun alanından bulabiliriz ki ben direkt yamuğun alanından bulacağım. Hemen ikizkenar yamukta yapılması gereken şey evet yükseklikleri indirmek ve ikizkenar dik üçgenler hipotenüs dört ise ikiz olan kenarlar iki kök ikiye iki kök iki olacak. Üzerinde gösteriyorum. Bunlar iki kök ikiye iki kök iki. Yukarıda da arkadaşlar x x'ten hipotenüs x kök ikiye eşit oluyor. Aşağıya düşürdüm. Evet, yamuğun tabanı alt taban dört kök iki artı x kök iki oldu. Şimdi alanı yazalım arkadaşlar. Alt taban dört kök iki artı x kök iki. Yukarıda da x kök iki var. iki tane x kök iki bölü iki dedim çarpı yükseklikte iki kök iki idi eşittir yirmi sekiz. Şu ikileri bir gönderdik. Yukarıda arkadaşlar bakın şöyle kök iki ile çarparsam dört kök iki kök iki daha sekiz yaptı. Artı kök iki kök iki iki, iki kere iki dört x oldu eşittir yirmi sekiz ve dört x eşittir yirmi ise x de buradan beş geldi. O zaman da soru biter arkadaşlar. X'i beş bulduk. Yerine koyuyorum. Bakın beş dörtten toplamda karenin bir kenarı dokuz geldi. Bizden zaten karenin alanını istemişti. O zaman dokuzun karesi seksen bir diyorum ve doğru cevap da D şıkkı oluyor.